Değerli kardeşlerimiz, sorularla islamiyet nokta com sitemize gelen bir soru şöyle. Rahip Bahira taş ve ağaçların peygamberimize hürmet ettiğini nasıl görmüştür? Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam henüz peygamberlik gelmeden önce amcası Ebu Talip'le ve Mekkeli bazı tüccar kimselerle beraber Şam tarafına ticaret maksadıyla giderlerdi. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve ekibi Rahip Bahira'nın kilisesinin bulunduğu yere gelip istirahate çekildiler, dinlenmeye geçtiler. Hiç yerinden çıkmayan ve toplum tarafından münzevi olarak bilinen Rahip Bahira yerinden çıkar, kilisesinden çıkar ve bu ekibin yanına gelir. Der ki, bu zat Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'ı göstererek ahir zaman peygamberidir. Alemin efendisidir. Çünkü ben siz gelirken gördüm ki ağaçlar ve taşlar ve üzerinizdeki bulutlar sizin size şöyle hürmet eder gibi eğiliyor ve size selam verir gibi size doğru dönüyorlardı. Ve üzerinizde bir bulut vardı, sizi sürekli takip ediyordu. Bu durum ancak bir peygambere yapılabilir. Şu halde ben eski kitaplardan da gördüğüme göre, okuduğuma göre bu zat ahir zaman peygamberidir demiş. Hatta Ebu Talib'i uyararak Şam'a gitmekten vazgeçirmiş. Bu benim tanıdığım gibi bunun ileride peygamber olacağını tanıyacaklar çıkabilir ve zarar vermek isteyebilirler diye de uyarmış. Gerçekten Ebu Talip de malını orada satarak Şam'a gitmeden geriye dönmüştür. Bu olay esas itibariyle istikbalde peygamberlik iddiasında bulunacak Hz. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir peygamberlik delilidir. Peygamberliğinden önce olsa da ileride peygamber olacağı için onun peygamberlik delillerindendir. İkincisi, dağlar, taşlar, ağaçlar ve bulutlar Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam'la ilgilidirler. Ona yöneliyorlar. Çünkü onun getireceği hakikat bu kainattaki varlıkların gerçek mahiyetini anlamasına vesile olacaktır. Öyleyse bütün varlıkların mahiyetinin anlamasına vesile olacak bir zat ile onlar da alakadardırlar. Ve bize şu uyarı yapıyorlar. Bizler sizin açınızdan cansız, şuursuz bir varlık gibi görünebiliriz. Ama biz o zatı tasdik ediyoruz, peygamberliğini onaylıyoruz ve cinsimiz adına hoş geldin diyoruz. Sizler de bizden geri kalmamanız ve o zatın peygamberliğini tasdik etmeniz gerekiyor.